Bir atomdan elektron koparmak enerji vermeyi gerektirir. Bir atoma dıştan bir elektron eklenirken de enerji açığa çıkar. Bu enerji ölçülebilirse, söz konusu atomun elektrona ilgisinin bir ölçüsü bulunmuş olur. Tahmin edebileceğiniz gibi, atomun elektrona ilgisi arttıkça, izlediğiniz canlandırmada açığa çıkacak enerji de artar. Bu enerjiyi ölçmek, iyonlaşma enerjisine göre daha karmaşık ve dolaylı bir süreç olup, burada ele almayacağız. Ancak elektron ilgisi değerleri periyodik sistemle yakından ilgili olup, bu büyüklüğü tanımlamak gerekir. Gaz haldeki nötral ve bağımsız bir mol atomun her birine dıştan bir elektron eklenirken açığa çıkan enerji miktarı birinci elektron ilgisi olarak tanımlanır. Bu enerji çoğunlukla mol başına kilojül olarak verilir.